Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Cumhuriyet Spor kariyeriyle karşınızdayım. Bu bölümde Avrupa yolunda artık son bir puan kalmıştı biliyorsunuz. Başakşehir, Adana falan onların hepsini geçmek istiyorduk. Bu arada o nedir ya? yüz yirmi dört milyon euroya Pedri Arsenal'e mi gitmiş? Arsenal'de Arsenal hangi zihniyetle Barcelona futbolcu alabilecek ki ya? Şunları biraz düzeltin arkadaşlar. O oyunu yapanlar. Sevgili dostlarım, Gulbrandsen atmaya devam ediyor. Sadık bir önceki bölümde fırtınanın oğlu gibi oynamaya başladı. Sizler de gördünüz. Değişmeye başladı. İstediğimiz oyuncu şeklini almaya başladı. O da bizim için çok iyi. Bu bölümde önce Kayserispor'u kupada elemek ve daha sonra da Avrupa'ya giden yolda ilerlemek istiyoruz. Haydi bakalım kariyerimiz başlasın. Sevgili dostlarım, tam da seviniyorduk. Diyorduk ki bu bana kim veriyor takas oyuncusu ya? Tam da seviniyorduk. Ben böyle bir oyuncuya ihtiyacım yok canım benim. Sevgili dostlarım, tam da seviniyorduk. Diyorduk ki e, ne güzel ilerliyoruz. Hani ligde Avrupa'ya gidebilir miyiz falan filan derken karşımıza bir anda böyle bir maç çıktı. Galatasaray mücadelesi. Kendi evimizde oynuyoruz ama rakibimiz gerçekten çok iyi. Mustafa Muhammed, Kerem Aktürkoğlu, Çikildağ, Emre Akbaba, Emre Kılıç, Taylan Antalyalı, Marcao Nelson, Boey, Muslera falan filan. Çok iyi bir şey çıktı. Bu arada Neves kupada kırmızı kart gördüğü için burada oynayabiliyor galiba. Ya da ha bir önceki maçta oynamadı pardon. Alper Yıldız. Sadık bugün güveni Festil yetmişe gelmiş. Aferin oğlum Festil. Schmitz burada sıkıntılı. Diğer oyuncularım da zaten baktığım zaman oynayabilen oyuncular arkadaşlar. Şöyle bir gelelim. Bu maçı kadroya alınmayacak oyuncu otomatik olarak değiştirdik ve Galatasaray mücadelesi ne yazık ki bizim için zorlu bir maç olacak. Yağmurlu da bir hava. Hem de bayağı bir yağmur var. Bakalım nasıl sonuçlanacak bu maç. Sadık geldi aldı. Aferin Sadık. Şimdi Gulbrandsen önüne. Bomboş pozisyon. Gulbrandsen karşı karşıya. Muslera ilk dakika. Nasıl çıkardın onu? Alper Yıldız vurdu. Go. Aa! Hadi be. Muslera nasıl çıkardın oğlum onu ya? Ah Muslera be. Bir tane yesen ne olurdu ya? Saygı. Respect. Can Burak Gazi. Şu anda baskı var Can Burak Gazi'ye. Aldı tekrar. Oo, orada agresif hareketler var Galatasaray oyunculardan. Şimdi Sadık Ben Yeder. Şimdi Festil'in önüne. İleride Festil var. Festil yürü koçum. Festil kendi gidiyor. Festil vur oğlum Sadık'a. Sadık vur koçum benim. Ah be oğlum, nasıl atamazsın Semih? Semih nasıl atamazsın? Galatasaray defansında inanılmaz açıklar. Galatasaray defansında inanılmaz açıklar. Ya Semih be. At şunu be oğlum be. Bunları çok arayacağız arkadaşlar bunları. Alper. Tekrar aldı. Alper orada Şaseboye. Çok zor pozisyon derken arayacağız dedim bunları. Kerem Aktürkoğlu, bunları arayacağımızı söylemiştik. Bir anda Galatasaray çok tehlikeli takım abi. Bir anda açığı verdiğin anda affetmez abi. Açığı verdiğin anda affetmez. Burada çok kötü defans. Bomboş kaldı bir anda. bir sıfır öndeler.
Evet, soldan geliyorlar bu sefer. Kendisi şöyle bir bakıyor ceza sahasının içindeki arkadaşların dağılımına. Can Burak Gazi oraya geldi. Cardozo'nun kafa vuruşları iyidir derken şimdi Sadık Ben Yeder. Arkaya doğru koşu geldi. Şimdi Gulbrandsen. Yürü benim oğlum. Yürü benim koşum Gulbrandsen. Kendi gidiyor. Bu sefer atacak. Muslera. Elleme artık bu sefer. Gol! Gulbrandsen. Tribünlere koşuyor Gulbrandsen. bir, iki, üç diyor. Sizin için diyor. Sizin için diyor Gulbrandsen. Manitası var biliyorsunuz. Geçen hafta çıkmaya başladılar. Onu gösteriyor. Tinder'da bulmuş onu da. Burada vuruyoruz ve Muslera'nın yanından tekrar izin nereden geçti o top ya? Vurduk ama göremiyorum. Evet, Muslera dokunmuş ama ne yazık ki ne yazık ki değil ya, ne yazık ki. İyi ki orada müdahale yapamamış. Gulbrandsen yine aldı. Gulbrandsen ooo! Maç sertleşti. Galatasaraylı oyuncular sertleşti oyuncular. Alper uzaklardan baktı. Alper Yıldız yüz metre. Üstten avut. Uzun bir top. Tabii ki orada Can Burak Gazi var yani. Can Burak Gazi'yi de öyle hafif almayalım. Onur Şimşek. Şimdi çok tehlikeli. Ceza sahası içerisinde Volkan çıktı. Direkten döndü. Lan top nerede? Top nerede? Oh, kendi kalemize atıyormuşuz. Topu ararken kendi kalemize gol atıyormuşuz arkadaşlar. Şimdi Festil. Gulbrandsen gidebilir mi? Oynadı. Tekrar istiyor Gulbrandsen topu. Festil attı Gulbrandsen'in önüne. Orada Marcao var. Marcao çok tehlikeli ve sert bir oyuncu. Marcao'nun üzerine oynayıp bir kırmızı kart göstertebiliriz aslında. Şaseboye en arka direkte Can Burak Gazi. Hayır. Hayır. Lan vurun. Oh. Alper'e orada sert hareketler. Şimdi Festil. Festil gidiyor. Aldı. Gulbrandsen. Şimdi Semestor'un önüne. Geçmedi Nelson. Nelson Mandela. Hadi be, tam da kaptığım toptu. Tam da kontrata çıkıyordum. Arkadaşlar şunu fark ettim. Şunu fark ettim. Galatasaray çok baskılı olduğu için çok açık veriyor defansında. Ama Marcao çok güçlü olduğu için Marcao'nun kanadından gitmemem lazım. Diğer taraftan gitmeyi denemem lazım. Çünkü Gulbrandsen çok zayıf kalıyor Marcao'ya göre. Eğer yan yana yakalarsam, yan yana yakalarsam atacağım bir ara pasıyla Marcao'nun yanından giderim. Ama hizada yakalamam lazım, onu fark ettim. Galatasaray'ı kendi sahama yaklaştıracağım. Kaptığım toplarla Gulbrandsen'i bir anda hızlı çıkartmam lazım. Eğer bunu yapabilirsem bu maçı kazanabilirim. Bakın üzerimize geliyorlar. Şimdi çektik değil mi üzerimize? Şimdi buradan iyi çıkmamız lazım. Kaptırmadan. Bak bütün adamlarımı hepsini bir kişi tutuyor. Artık yapacak bir şeyimiz yok. Vuracaksın abi, çıkacaksın. Vuracaksın, çıkacaksın. Vuracaksın, çıkacaksın Semih. Yürü koçum. Yürü Semih tekrar. Semih yürü şimdi. Alper Semih. Ceza sahasında kayarak yerden olmadı. İnanılmaz baskı yapıyorlar. Oradan topu havadan çıkarmamız lazım. Ben de. Şimdi iyi çık. İyi çık. İyi çık. İyi çık. Yürü Gül. Yürü Gül'ü. Gül yürü. Gül yürü. Aşağı. Tekrar Sadık. Sadık aldı. Gulbrandsen'e baktı. Ah be oğlum Sadık. O inceyi yapabilsen var ya. O inceyi yapabilsen.
Nereye gidiyorsun kardeş? Nereye gidiyorsun? Kalk. Kalk ve benimle savaş. Gulbrandsen'in önüne. Gulbrandsen. Şimdi müthiş pas. Şimdi tek de oyna. Offside var mı yok mu? Semih gole gidiyor. Semih baktık. Vur oğlum Semih. Gol! Semih Öztorun. Gol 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 gol. Semih Öztorun. Bu kadar çok üstümüze gelen Galatasaray'a kontra ataklar atacağımı biliyordum. Kontra ataklar atacağımı biliyordum Galatasaray'a. Bir anda Cardozo şöyle hafif orada durmam nasıl ama? Arkadaşlar şimdi bir dakika yani kusura bakmayın. Burada da biraz kendimizi övelim. Diyeceksin ki neye övüyorsun kendini? Bak şu. Bak gösteriyorum. Şimdi burada bak burada evet burada mesela şimdi hemen mesela burada pası versen adama çarpabilir. Ama şurada bir yavaşlamama bak. Bak duruyorum. Bak bir bak koşmayı bırakıyorum. Bak hafif ondan niye ayağına çarpmasın bak. Durup ondan sonra şu arka ayağına çarpmasın diye. İşte bu ya. Takımda bazı oyuncu değişiklikleri yapmamız lazım. Bir dakika. Alper Yıldız bayağı iyi oynuyorsun ama Castro'ya ihtiyacımız var orada. Hızlı. Vilna Sadık ikilisi olabilir mi? Vilna aslında ihtiyacım var ama Sadık şu anda çok iyi oynuyor. Lam yorulmuş. Onun yerine bir oyuncu değişikliği olabilir mi Lam'ın yerine? Amadeo olabilir. O da bayağıdır oynamıyor. Hem de birazcık forma şansı bulmuş olabilir. Moya hızlı bir oyuncu. Semih Öztorun'un yerine bir de kontra atakta Moya'yı değerlendirebiliriz. Castro ve Moya'yı sol tarafa koyduğumuz için o taraftan gidelim. Tribünler Semih'i alkışlıyor. Haydi Moya. Bu takımda ilk zamanlardan beri vardın. Değerini bil takımın. Sana verdiğimiz formanın da hakkını ver. Haydi koçum benim. Nereye gidiyor? Oo, Emre Kılınç güzel geçti. Şimdi geçmeye çalışıyor da. Orada son çizgi ama Onur Şimşek de. Abi yanlışlıkla bastım biliyor musun? Festil aferin oğlum. Moye. Aldı. Emre Kılınç gitmeye çalışıyor. Emre Kılınç. Hızlı bir oyuncu Emre. Ceza sahasına baktı. Aman oğlum orada hata yapmayın. Her şeyi yapalım orada hata yapmayalım bak. Bir bir olur. Oh be. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Geldim Allah'tan oraya. Bir de yatarak müdahale. Vallahi bir şey yapmadım hocam. Ayıp ediyorsun. Aa! Ne? İnanamıyorum. Hocam ne kırmızı kartı ya? Ya yazıklar olsun hocam. Ne yapıyorsun ya? Hocam ne kırmızı kartı Allah aşkına, bizi yemeğe mi geldin buraya?
The referee had no option.
Yani şuna... Ya hocam ayıptır ama ya. Gerçekten ayıptır ama ya. Yani biz de burada emek veriyoruz, emek sarf ediyoruz hocam. Vallahi emek sarf ediyoruz. Hani tamam faul yok mu var mı? Tamam konuşalım. Evet faul olabilir, bakıyorum. Bakıyorum. Aa bak ortada bir top var hocam. Ortada bir top var bak. Ayak nereye gidiyor? Topa gidiyor bak. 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 Topa gidiyor. Adam o ayağına ön, daha önce vuruyor. Evet bak daha önce vuruyor. Ve böylece ayağına vurmuş oluyorum bak hafif. Taban yok. Ayağın altı yok. Hani altla vurma yok. Bakın yanıyla hafif bak altla yok. Taban yok. Vuruyorum oyuncu düşüyor. E şimdi bu nasıl kırmızı kart hocam? E faul. Sarı kart belki ama kırmızı kart yakışmadı bu hocam. Olmadı hocam. Sana yakışmadı.
Uzaklardan bir sert şut. Allah'tan Marka vuruyor. Allah'tan Marka vuruyor. Kırmızı kartı gördük. Şu anda takım on kişi. Galatasaray baskısını hissedeceğiz full. Can Burak Gazi, artık elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım. Topu ileri doğru atmak için benim hocam. Eyvallah. Evet, Galatasaray gümbür gümbür geliyor. Offside var mı? Ceza sahası içi. Bir kafa. Volkan. Korner oldu. seksen altı. seksen altı. Galip geleceğimiz maçta yaşadıklarımıza bak. seksen altı. Hayır Guli. Guli. Yürü yürü oğlum yürü. Can Burak Gazi yürüyün lan. Offside yok mu? Nereye gidiyor? İzin verme. İzin vermeyin. Son çizgi indi. Hayır. Hayır. Hayır lan vurun. Lan vur. Hayır. Hayır. Benim. doksan artı iki. doksan artı iki. Hayır. Bitti. Hocam bitti sene. Can Burak Gazi. Benim. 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 Gulbrandsen al. Hocam bitir. Bitti be. Bitti be. Galatasaray'ı kendi evimizde yeniyoruz. Galatasaray'ı kendi evimizde yeniyoruz. Hakeme rağmen hakemi de yeniyoruz. Semih Öztorun günün yıldızı. Günün yıldızı Semih Öztorun. Gulbrandsen sekiz nokta üç, yedi nokta altı. Bugün kalecimize fazla iş düşmemiş galiba. Ve kazanan takım biz oluyoruz sevgili dostlar. Gayet de mutluyum bu maçı kazandığım için. Kazandık. Arkadaşlar ben Onur Şimşek'i potansiyelli bir oyuncu olarak biliyordum. Yani öyle düşünüyordum. altmış bir overall'ı ve beş yüz yetmiş beş değeri beni birazcık korkutuyor. Acaba potansiyeli yok mu bu oyuncunun ya? Evet, Can Burak Gazi bayağı bir gelişiyor ve aynı zamanda maaşıyla alakalı birazcık sıkıntı çıkartıyor. Üzmeyelim Can Burak Gazi'yi. Maaşını yapalım arkadaşlar. beş yüz bin lira alalım. Sadece bu kadar alalım. Şöyle bir şey yapalım. Serbest kalma bedeli olmaz. Görüşme yapalım. dört yıllık bir uzatma yapalım arkadaşlar. O da bunu istiyormuş. Serbest kalma bedelini yok sayıyoruz. Bazı paralar almak istiyor. Bakalım ne almak istiyormuş. Şöyle bir para almak istiyormuş. Canı sağ olsun. Hatta birazcık da fazla verelim biz ona. yirmi bir verelim. Birazcık da çocuğun on sekiz yaşında biraz para görsün cebi. Çok teşekkür ederim Can Burak Gazi. Hak ediyorsun oğlum. Şu anda takımda gerçekten iyi oynuyorsun ve hak ediyorsun. Yani Sadık'ın elli milyon euroluk bir değeri olması biraz ilginç. <laughs> Çok fazla değeri var. Fesil dört nokta bir ile ikinci sırada geliyor. O da iyi. Bilal Korutürk arkadaşlar gittiği kulüpte yeniden gelecek. Buraya tekrar gelecek. iki yıllık kiralık kendisi. Çok gelişip geleceğini düşünüyorum. Alper bayağı önemli bir oyuncu arkadaşlar, görüyorsunuz. Neves önemli bir oyuncu. Gulbrandsen'in üç milyon euro değeri var ama artık Gulbrandsen'in yavaş yavaş orayı santrafor bölgesinin birisine bırakması lazım. Ve biz hala bir santrafor bulamadık arkadaşlar ne yazık ki. Semih Öztürk burada santraforda oynayabiliyor diyor ama Semih'i hala santrafora çeviremedik. Semih'i santrafora çevirmek istesem çok zaman oluyor arkadaşlar. Yani bu kadar uzun nasıl oluyor anlamıyorum santraforu ya. yetmiş dokuz hafta nedir abi santrafor için Semih için? Ama mecburen yapmak zorundayım ya. yetmiş dokuz hafta çok fazla, bir yıldan fazla arkadaşlar Semih ya. Ama santrafor ya, Semih santrafor olur. Evet Almamız gereken bir kupa rövanşı var. İlk maçı bir bir tamamlamıştık. Sadık burada yorulmuş. Cardozo bu maçlık bir maçlık değişecek. Yerini birisini bırakacak. Formanın şeylerimiz, renklerimiz de güzel. Sorunu bir maçlık değiştiriyoruz. Ve Cardozo'nun yerine sanıyorum ki bir oyuncu vardı Alman. O oynayacak. Çocuklar bugün burada kupada devam etme şansımız var. Hepinizin değerinin daha fazla yükselme şansı var. Sizlere güveniyorum. Bir bir rövanşında burada Kayseri'yi alacağız çocuklar. Haydi. Hakeme baktık offside var mı diye. Yok dedi. Atamak. Köşeye doğru çekti topu. Orada Festil var. Atama ikilisi. Top bende olması lazım. Aman oğlum. Sadık. Semih Öztorun'un önüne atabilir mi? Ay, gelişine vurdum ama. Müdahale geldi. Tehlikeli geliyorlar. Can Burak Gazi sözleşme yenilediği için zaten orada biraz da mutlu olduğu için orada müdahaleyi yaptı. Şimdi Sadık topu istedi. Şimdi Festil'e git diyor. Festil. Gulbrandsen topu istedi önüne. Gulbrandsen atabilecek miyiz? Orada ikidir. Aynı oyuncu aynı müdahaleyi yapıyor ya. En iyi yaptığı işler bunlar ama Volkan da orada boş değil yani, kusura bakmayın. Alper. Tekrar aldı. Alper. Git diyor Neves'e. Neves şimdi hızlı bir oyuncu. Orada Semih Öztorun'un önüne gönderdi. Semih Öztorun çekti. Gulbrandsen'e atabilecek miyiz? Gulbrandsen'e atamıyoruz. Semih ağır kalıyor ya. Niye acaba? Can Burak Gazi'nin sert hareketi sarı kartı görüyor. Can Burak Gazi. Uzun bir top. Bunlar oyunda tehlikeli şeyler. Dedik. Alabilecek miyiz Semih? Atamah'la beraber çıktı kafaya. Atamah aldı. Şimdi çok tehlikeli bir şut Volkan. Çok tehlikeli. Boşluk var. Ceza sahası içerisinde. Volkan çıktı Volkan. Çok büyük boşluk veriyoruz defansımızda ama Volkan gole izin vermiyor. Bir gol yersek her şey değişir. Golü yemememiz lazım. İşte golü yemememiz lazım derken golü kalemizde gördük galiba derken Volkan'ın müdahalesi var mı? Yine kurtardı. Yine kurtardı. Kayserispor etkili oynamaya başladı bu dakikalarda. Volkan'ın iyi savunması bizi ayakta tutuyor. Evet, bir dakikalık şimdi bir uzatma var. Geldik. Şimdi Gulbrandsen'in önüne doğru ve hocam ilk yarı bitti. Teşekkür ederim. Arkadaşlar Sadık bayağı bir yoruldu ama ihtiyacım var. Yani altmışa kadar falan bir gol ya da asist yapacağını düşünüyorum Sadık'ın. Güveniyorum Sadık'a. Daha sonra değiştireceğiz. Yorgun çünkü kendisi. Şurada orta sahada Hugo. Sert hareket geldi ama işlemedi. Şimdi Semih Öztorun alabilecek mi Hugo'nun önüne? Oğlum Semih Öztorun Hugo'ya at ya. Aldık. Hugo.
Defansımızda bomboş derken Onur Şimşek'in müthiş müdahalesi. Ceza sahası içerisinde Hugo geldi, orayı bozdu. Çok büyük açıklar veriyoruz. Vermememiz gereken açıklar veriyoruz. Şimdi Semih Öztorun aldı. Alper'le ikili oyun. Gulbrandsen. Festil gidiyor. Festil'e doğru. Festil kanatta hızlı bir oyuncu. Haydi koçum Festil. Ceza sahasına da girdi. Abi o, aha Sadık. Gulbrandsen aldı. Baktı. Tekrar Gulbrandsen'e. Bir ikili oyun Alper'den olmadı. Bende. Bende kaldı. Şu dakikalarda baskımız var. Çok tehlikeli. İşte bu çok tehlikeli. Harikasın Guli. Harikasın Guli. Yürü koçum. Semih Öztorun'un önüne. Guli'ye orada sert hareketler var ama Gulbrandsen kendisi gitmeye devam ediyor. Gulbrandsen Alper'e doğru. Şimdi Alper. Gulbrandsen tekrar alabilecek mi? Alper atamadı Gulbrandsen'e. Dakika altmış dokuz artık Sadık iyice yoruldu. Oraya bir Vilna olabilir diye düşünüyorum. Vilna. Gel bakalım oğlum. altmış beş overall'lı bir oyuncusun. Şöyle bakıyorum, skoru değiştirebilecek kim olabilir? Semih Öztorun son zamanlarda biraz daha ağır kalmaya başladı. Oraya bir Castro yaparım ama Castro olmuyor. Alper'i değiştireceğim. Buraya da Moya yapacağım arkadaşlar. Moya çünkü hızlı bir oyuncu. Moya burada oynar. Aydın'la işi yapar. Aydın altmış bir yok ya. Moya bana orada ihtiyacım var Moya'ya. Moya sol ayak mı sağ ayak mı? Sağ ayak. E, zayıf ayak kaç Moya'nın? Zayıf ayak beş. Tamam, burada oynar Moya. Aldı. Şimdi içeri doğru girmeye çalışıyoruz. Castro penaltı bekliyorum ama hakem. Hadi lan diyor oradan. Kalk diyor, öyle penaltı mı olur? Gulbrandsen aldı. Şimdi Moya, tekrar Gulbrandsen'e döneceğiz. Abi Kayseri'nin defansı gerçekten iyi ya. Oo, gole gidiyorlar. Gole gidiyorlar ama. İkili oyun orada. Hem Schmidt hem Onur Şimşek. Şimdi yürüyor Schmidt. Şimdi yürüyor. Hugo'nun önüne mi? Oynadı tekte. Şimdi Castro. Güzel de bir pas. Ceza sahası. Penaltı alabilir miyiz? Bir tık hızlı olsak. Bir tık hızlı olsak be. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Kendi gidiyor. Kendi gidiyor. Faul yapmam lazım. Yapamadık. İkinci hamle. Üçüncü hamle. Kendi. Daha nereye gideceksin? Schmidt'in müdahalesi. Yapma. Bertolucci offside. Offside. Olması lazım tabii. Vermiyor hakem. Oh, sonradan verdi. Evet, bu şekilde ben eliyorum galiba arkadaşlar. Deplasman gol attığım için ben eliyorum galiba. O yüzden burada skora artık e, bu skoru oynayabiliriz. Evet, ayağım kırdı. Hakem oyna diyor. Ceza sahasında çok tehlikeli. Emrah bir gol yersek eleniyoruz. Emrah baktı offside. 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 Offside canım. Ali Bek offside. Yemezler. Artık çok az bir süre kaldı. Bir de gol atabilirsek tadından yenmez ama yani aslında çok da gerek yok.
Oynadım. Güzel bir pas. Gole gidiyoruz. Hugo seksen sekizinci dakika. Köşeye gitti. Döndü. Bir pas daha. Castro. Zamanı oynuyoruz arkadaşlar. Son saniyelerde bir gol niye olmasın? Hakeme baktım. Bitirmek üzere. Ceza sahası içinde. Güzel de bir pas geldi. Bir de döndü. Moya vurdu, olmadı. Bitti. doksan dakikanın son düdüğü. Ve turu geçen biziz. Turu geçen biziz. doksan dakikanın son düdüğü. Cumhuriyet Spor Kupa'da Göztepe ya da Fenerbahçe'nin rakibi oldu. Turu geçen biziz arkadaşlar. Tebrikler çocuklar. Aferin çocuklar. Evet, bakalım kimin rakibi olduk? Göztepe iki bir kazandı ama Fenerbahçe üç iki kazanmıştı sanıyorum. E, dört dört, evet, Fenerbahçe deplasman golleriyle ilerledi. Bakalım e, eşleşmeler doğru mu? Biz Fenerbahçe ile mi eşleştik? Ona bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım e, Türkiye Kupası'nda eşleşmelerimize. Galatasaray ile eşleştik. Hadi be. Galatasaray intikamını bizden alır mı? Ben bu arada Galatasaray ile eşleştiğime sevindim. Çünkü Galatasaray'ın oyun tarzını birazcık çözdüm. Çok iyi baskı. Hızlı çıkabilirsem, Gulbrandsen'le falan çıkabilirsem orada etkili olabiliyorum. Onu çözdüm. O benim için iyi bir şey. Lig devam. Moraes bu arada satılmış. Te- teşekkür, teşekkür ederiz Moraes'e bugüne kadar yapmış oldukları için. Heidenheim burada Alper Yıldız'a bir transfer teklifinde bulunuyor. Tabii ki Alper Yıldız'ın transfer teklifinde yetki ver deyip Alper Yıldız'ın yirmi beş milyon otuz beş milyon euroluk bir değeri olduğunu ve otuz üç milyon da verebileceğimi söyleyeyim. Bir de kabul ediyorlarmış, gidiyor adam, oyuncu gidiyormuş bir de. Yıldız'la görüşmeler kesildi. Kendisi bilir. Evet, Fırat Aydın hani çok işimize yarayacak gibi durmuyor aslında. Ama satmak da istemiyorum Fırat'ı ya. Yok, satmak da istemiyorum. Kiralık vermek istiyorum. Aslında bu oyuncuları kiralık vererek, çünkü ilerleyen zamanlarda sevgili arkadaşlar belki de bir anda bu oyuncular çok değerli bir yere gelebilirler. O yüzden ben bu oyuncuları kiralık vereceğim arkadaşlar. Fırat Aydın kiralık transfer listesinden çıkartalım ve kiralık listesine ekleyelim arkadaşlar bu oyuncuları. Mesela bu Edson Gomez. Bu çocuk da Can Burak Gazi'nin yediği ama Can Burak Gazi mesela çok gelişti. Bu o kadar gelişemedi. Transferin son artık beş saati şöyle bir ilerleyelim. Neves için transfer teklifi var. Neves'i asla satmayacağız. Transfer engelliyoruz arkadaşlar. Yani te- teklif bile edilemez. Neves benim için çok önemli bir oyuncu. Fenerbahçe bu arada Buik diye bir oyuncu almış. on altı milyon euroya. Buik diye bir oyuncu almış. Son transferimizin dört saati Ristić diye bir oyuncu almış Galatasaray on milyon euroya. Devam edelim bakalım. Başka oyuncular var mı? Başka para harcamaları var mı? Son saniyeye, son saate girerken son bir saat diyoruz ve burada Beşiktaş'a bakmak istiyorum. Beşiktaş bir oyuncu yaptı mı diye. Yani son saniye teklife, yani bu saatten sonra bu teklifi kabul etsek ne olur, etmesek ne olur? Şurada bir Beşiktaş'ta bir şey var mı? Ona bakmak istiyorum arkadaşlar. Göztepe, Kasımpaşa, neredeyiz? Trabzonspor ne yapmış? Trabzonspor'da hiçbir şey yok. Çaykur Rize, Adana, Ee, Beşiktaş nerede? Beşiktaş. Beşiktaş Coman almış. Hangi Coman almış ya bu? Fenerbahçe'nin istediği Coman mı yoksa bu Bayern Münih'te bir zamanlar oynayan Coman mı acaba? Vallahi merak etmedim değil. Ona bir ara bakacağım. Hatta şimdi bakacağım. Bir dakika, Beşiktaş'ın kadrosuna buradan bakabiliriz büyük ihtimal. Oyuncu ara diyelim bakalım. Şunu şöyle bir, bu oyuncu kim ya? Lig. Süper Lig diyelim. Takım diyelim. Şuradan bir Beşiktaş diyelim. Pardon, Fenerbahçe değil. Beşiktaş. Hangi Coman'mış arkadaşlar bu? Şöyle bir bakalım. Sol kanatta Fronel Coman diye bir oyuncu. Romanyalı. Hızlanması falan filan iyi bir oyuncuymuş. Beşiktaş'ın da kadrosu bu şekilde. Sevgili dostlarım, bu bölüm burada sona eriyor. Kısa sürmüş olabilir ama birazcık işlerim var, o yüzden bu bölümü kısa tutacağım. Kusura bakmayın. Sizleri çok seviyorum. İnşallah takip ediyorsunuzdur beni. YouTube'da bu videoyu izledikten sonra takip ederseniz çok mutlu olurum. Abone olursanız daha doğrusu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.